Yıldızlar çıkmıyor artık. Karanlık geceler. Bu manzara sensiz olan kalbime benzer. İçtiğim şarap etkilemez yüreğimi. İsyan eder. Her yerde, her zaman senin ismini heceler. Bana imrenir gün yüzü görmemiş köleler. En azından onlar sahipleriyle beraber. Ah canımı yakıyor sensizlik. Kalbim esir düşmüş bir komutan kadar yenik. Bilmiyorum, belki de sahiden yalnızlıktan öldüm. Kabir azabından beter halim kalbimi öldürdüm. Gel, yalvarıyorum sana. Kurtar beni ne olur bu acıdan. Dayanılacak gibi değil. Yok seni düşünmediğim tek bir an. Sensiz ben dul kalmış bir kadın misali. Gidecek kapısı yok, dayanacak kalmamış mecali. Yanıyorum cehennemde, büyük acılar içinde. Fazla gelir çektiğim çile, fazla yanarım Hitler'den de. Medet ya Ali, ya İsa, ya Muhammed, ya Darwin. İnan hiç fark etmez inanç. Ne olur yardım edin. Aşağılık dediğim o küçük böceklere imreniyorum. Onlar bir haber en mükemmelden. Senden bahsediyorum. Sen Platon'un ideal dediği şey değilsen nesin? Korkunç günahtayım. Eğer değilsem senin yarın.